Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor'ın e, Hello Neighbor ikinin dördüncü bölümünün nasıl geçildiğini anlatacağım. E, en son üçüncü bölümde kalmıştık. Burada şifreyi çözmüştük, anahtarı almıştık. Şimdi arkadaşlar dördüncü bölüme geçiyorum. E, dördüncü bölüm için avcının evinden çıkıp gidiyorsunuz böyle. Yine müzeye gideceğiz, merak. Yine müzeye gideceğiz arkadaşlar. Gidiyorum müzeye. Şöyle arkadaşlar. Zaten artık ezberlemiş gibi bir şey oldunuz siz de galiba. Müzeyi. Bizim bak Wilson'un evinden çıktık. Bizim evimiz burası. Bizim evimizin yanında Zengin Goli. Buna şimdi geleceğiz. Dördüncü bölüm burada. Tüm kupaları toplayacağız. Onu anlatacağım. Bu ne? Kedi mi bu? Ne arıyor lan bu kedi burada? Neyse. Burası pastörün evi. Burası da müze. Wilson müzede. Ee, o polisin olduğu bölüm arkasında avcıların eviydi. Orayı bitirdik. Ee, benim, benim gibi geçerseniz çok daha kolay olacak. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi müzeye gidiyorsunuz. Elimizde görmüş olduğunuz gibi anahtar var. Bu anahtar da Zengin Guli'nin evine gidebilmemiz için gereken kasanın anahtarı. Pardon, kapının anahtarı. Geldik arkadaşlar müzeye. Giriyorsunuz içeri. Wilson'la aynı anda girdik. Ay şansımıza tüküreyim. Tamam. Sıkıntı değil. Ben buradan çıkarım giderim. Böyle girerim. Sıkıntı değil. Yukarı çıkıyorsunuz. Ee, sonra arkadaşlar yukarı çıktıktan sonra şuradaki kapının anahtarı. Şu televizyonun yerinin yanındaki anahtarı açıyorsunuz. İçeri girin, kapıyı da kapatın. Buradaki şifreyi yazıyorsunuz. Bitiyor. on bir otuz beş şifre on bir otuz beş. Fotoğraf makinesi alıyorsunuz. Geçelim ve Zengin Guli'ye geçiyoruz. Hemen arkadaşlar evimizin dibi olduğu için hemen buraya gidiyorsunuz. Burası arkadaşlar böyle mekan. Arkadaşlar ilk önce eve böyle geliyorsunuz. Şöyle bir heykel karşılıyor sizi. Heykelin şurasında bir tane kürek var. Küreği alıyorsunuz. Ve eve giriyoruz. Mutfağa gideceğiz. Yangın söndürücüsünü alacağız. Açtık kapıyı. Sağa dönüyorsunuz. Merhaba Zengin Guli. Şuradan da sağa dönüyorsunuz. Gidiyorsunuz. Burada. Aldım bunu. Buradan çıkın arkadaşlar. Böyle gidin. Eti köpeğe vereceğiz. Altındaki e, toprağa kazacağız. İzleyin. E, aldık eti. Zengul de geliyor buraya.
Evet arkadaşlar aslında bak bunu kaldırmamıza izin vermiyor köpek. Bakın izin vermiyor. Ama bu eti alıp buraya koyarsanız sizin sizi çok seviyor köpek ve görmüş olduğunuz böyle geliyor. Küreye de atabilirsiniz artık, bir işimiz kalmadı. Bu asayı da heykele takıyorsunuz arkadaşlar. Bakın taktım, hop geldi kupa. beş tane kupa var arkadaşlar. beş kupayı da tamamlamamız gerekiyor. beş kupanın ilki heykelin orada. Not edebilirsiniz. Merdivenlerden çıkıyoruz. Zengin gulü beni gördü. Gel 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 bakalım. Heykellerin yeri de şurada arkadaşlar. Şu kapı ama gizli geçit var. Buradan geliyorsunuz. Şu dolabın bakın. Hop diğer kapıya geliyorsunuz. Demin size gösterdiğim kapı bakın. Bu kupada bu muydu? Yok. Buraya koyuyorsunuz. Bakın alınmıyor. Yani cuk oturdu. Başlıyoruz bölümleri geçmeye. İkinci kupada üstte yataktan zıplayacaksınız böyle. Zıpladık. Tırmandık. Aldım bunu. Bunu alın. Şunu şuraya açın arkadaşlar. Şurayı açın. Ve atlayın. Bu kupamızı da yerleştirelim yerine arkadaşlar. Bu kupa da buraya. Bakın bu da cuk oturdu. İki kupa bitti. Geriye kaldı üç kupa. Bu üç kupanın diğeri de arkadaşlar. Zenguli buraya giremiyor değil mi? Giremiyor yani. Diğerini almak için arkadaşlar şuradan tırmanıyorsunuz. Ee, buradan buraya çıkıyorsunuz. Daha çok zor arkadaşlar. Biraz zor çıkmak. Biraz çabalamanız gerekiyor. Gö- gördü beni. Gör beni. Gördü. Gördü. Sıkıntı değil. Hop hop. Arkadayım. Anladınız mı? Buraya geldikten sonra elinizdeki arkadaşlar şurayı kırın. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar C D'yi. Aşağıya piyanoya iniyorsunuz. Piyanoda arkadaşlar çalmanız gereken sarı, kırmızı, yeşil, dur, yeşil, mavi. Bu kapı açılıyor. Buraya gelince elinizdeki C D'yi buraya takıyorsunuz ve tuşu çektik mi böyle bir yer açılıyor. Buradan çıkıyorsunuz. Buradan çıkın arkadaşlar ve diğer kupa burada. Aldım kupayı. Buradan da çıkabilirsiniz. Çıktık. Buradan tırmanalım ve üst kata çıkıyorsunuz. Kupamızı yine yerleştireceğiz. Koş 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 koş. Koşalım arkadaşlar. Gir gir. Burada değil. Cuk oturdu. Bitti. Geriye kaldı iki kupa. Ee, şuraya çıkmak çok önemli arkadaşlar. Pardon. Şuraya çıkmak. Şu tepeye çıkmamız gerekiyor. Zenguli gelmeden gelmiş ya. Aa görmedi lan. Gördü gitti bak. Tırman tırman şuraya. Tırman. Allah. Geliyor. Gelmiyor gitti. Ve tırmandık arkadaşlar. Buradan böyle gidiyorsunuz.
Ve arkadaşlar burada levyenizi alın elinize. Levyeyle şuraya kırıyorsunuz. Açın burayı. Bunun içindeki şeyi alıyorsunuz. Altta lazerlerle kaplanmış kupanın lazerlerini söküp girip rahatça alabiliyorsunuz o kupayı. Bakın. Kupa. Hemen gidelim bu kupamızı da yerleştirelim. Yerleştirdik. Bakın bir, bir kupa kaldı. Elimizdeki enerji parçasını da yataktan yine zıplayarak buraya çıkıyorsunuz. Tırman. Buraya gelip buraya taktığınızda şurası açılıyor. Hop. Bakın açıldı. Burada bir şifre var arkadaşlar. Bu şey seksen geliyor. Lingri. Ya sen buraya gel ya. Aa, benim makasım vardı burada, atmıştık. Onu alalım geri hemen. Nereye gitti benim makasım? Oo, çok hızlı koşuyor. Of. Çok hızlı koşuyor. Önemli değil. Ondan aldığım bir eşya yoktu elimde. Hepsini yerleştirdiğim için ellemiyor. Çıkalım yukarı. Ringuli gördü beni. Gel, bu sefer yakalayamaz. Hop hop bitti. Diğer yerdeyiz. Şimdi arkadaşlar seksen altı otuz pardon seksen altı otuz bir miydi? seksen altı doksan bir seksen altı doksan bir. Şimdi seksen altı doksan bir kapatalım arkadaşlar. beş kupayı topladık. Hepsi tamam. Bu gemi şeyini alıyorsunuz. Yine buradan gelip açalım arkadaşlar burayı. Mavi mavide durdurmaya çalışın. Durdu ve duvar açıldı. Dördüncü bölümde bu anahtarı alınca bitiyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Görüşürüz ve bay bay.